Selamlar. When ve if ile başlayan cümlelerden sonra gelecek zaman olur mu? Bu durum cümlenin türüne göre değişir. Cümle isim cümlesi mi yoksa zarf cümlesi mi? Bunu tespit etmeniz gerek. Eğer cümleniz zarf cümlesi ise when ile gelecek zaman kullanamazsınız. Önce when'li cümlelere bakalım. Eğer when ile başlayan cümle olayın zamanını gösteriyorsa bu zarf cümlesidir. When the plane arrives tomorrow, call me. Ne zaman arasın? Uçak gelince. When the plane will arrive tomorrow diyemeyiz. Eğer cümle isim cümlesi ise when ile gelecek zaman kullanılabilir. I don't know when they will leave. Neyi bilmiyorum, ne zaman gideceklerini. Görüldüğü gibi bu cümle nesne konumunda. Dolayısıyla isim cümlesi. How you will go is important. Özne olarak isim cümlesi. Eğer cümle isim cümlesi ise onu özne ya da nesne olarak kullanmanız ve gelecek zamanla kurmanızda bir sakınca yok. Şimdi if ile olan cümlelere bakalım. Eğer şart cümlesi ise will olmaz. If you go to the market tomorrow, buy some fruit. If you will go to the market tomorrow olmaz. Fakat if ile başlayan cümle olup olmadığı, yapıp yapmadığı anlamında isim cümlesi olursa will olabilir. I don't know if he will come with us. Neyi bilmiyorum, gelip gelmeyeceğini. Cümlenin nesnesi. İsim cümlesi videosunu da izlerseniz konuyu daha iyi anlarsınız. Görüşmek üzere.